Of, çok yoruldum, keşke D L veya V'ye daha kolay bir şekilde erişebilseydim. Neyse gideyim de biraz internette takılayım. Oha, bu gerçek mi? Eğer gerçekten böyle bir şey varsa acilen satın almam gerek. Herhalde bu site güvenilir. Sipariş verdim, biraz bekleyelim bakalım. O da ne?
Buyurun, siparişiniz geldi. Grow Ticaret Farkı.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Yalın. Bugün sizlerle birlikte yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün gördüğünüz gibi karşımda Berat var. Berat hoş geldin.
Merhaba. Merhaba, hoş bulduk.
Ee, bugün şundan bahsedeceğim arkadaşlar videoya girmeden önce. Ya şu an başta gördüğünüz gibi büyük ihtimal e, Growtopia'da işinize yarayacak birkaç taktik başlığını görüyorsunuz. Lütfen rica ediyorum bu videoda gördüğünüz şeyleri ben de biliyorum, ben de biliyorum, bunu bilmeyen mi var falan yazmayın. Bunu bilmeyen insanlar da olabilir arkadaşlar. Siz oyunu bitirmediniz. Ha, bu, belki bu videoda bilmediğiniz şeyler de olabilir. O yüzden videoyu sonuna kadar izlerseniz sizin açınızdan iyi olabilir. Bu arada ee, Berat marketten bahset istersen kanka, siteden bahset yani istersen.
Arkadaşlar size çok güzel bir haberim var. Grow Ticaret'in sitesi açıldı. grow ticaret nokta com. Evet, hashtag Grow Ticaret farkı.
Yani
Net değil, neden net değil Nihat?
neden net değil? Çünkü sadece fakirler alır.
Çünkü net ezikler için. Evet, grow ticaret nokta com arkadaşlar, yani orada sizin sorularınızı cevaplıyoruz. Onun dışında canlı destek var ve yani Diamond Lock satan yerlerde sadece canlı destek olan yer neresi?
Grow ticaret. Boom.
İşte Grow Ticaret açıklamada. Yeah!
Ha şundan bahsettim arkadaşlar. Kesinlikle site açmıyoruz yani. O site bizim sadece yani ke- tabii açtık site ama o açtığımız site e, Grow Ticaret Market'inin adında, yani domainin adında açılan bir site yani. O site sadece sizin sorularınızı cevaplayacak. Orada yedi yirmi dört destek ekibimiz var. Onlar sizin sorularınızı ve siparişiyle alakalı e, sorunlarınızı e, sorunlarınıza yardımcı olacak.
Aynen.
Sorunlarınıza ha konuşabildim.
Aynen öyle.
E, şundan bahsedeyim. O sitede bir sürü detaylar var. O siteyi inceleyin beyler. Sadece hani siparişle alakalı şeyler yok. E, Growtopia Ticaret, yani Grow Ticaret adının altyapısında çalışan tüm YouTuber'lar hakkında birkaç tane şeyler yazdık oraya. Yazmadık. Kimin ne olduğunu yazdık sadece. Ee, siteye girin, kurcalayın.
Aynen.
Zaten göreceksiniz ne demek istediğimi. Biraz kurcalayın.
Aynen.
Ee, onun dışında yine Shopier'den D L satıyoruz yani bir şey değişmedi hala.
Aynen Shopier'den devam ediyoruz.
Sadece site açtık. Yani sadece Grow Ticaret adında bir site açtık. Orayı incelerseniz seviniriz sadece. Sizden bunu istedik. Ee, ve hadi videoya geçelim. Bu arada dediğim gibi bu taktikleri ben kendim uyguladığım taktikler yani. İşinize yarayabilir bu taktikler. O yüzden uygulayabilirsiniz yani sizler de. Neyse daha fazla uzatmayalım. Hadi videoya geçelim. Boom. Evet arkadaşlar ilk şeyimiz biliyorsunuz antidot, yani bu antidot sizin üzerinize atılan efektleri clearlamasına yani temizlemesine yardımcı oluyor. Biraz çekil bir önünden. Gördüğünüz gibi attım ve temizlendim. Ve e, bu sadece blueberry'lerde değil, mesela zombi olursunuz, renginiz kırmızı olur, domates atarlar, yumurta atarlar. Size bu antidot bunlardan temizliyor. Temizleme süresini de göstereyim. Berat üstüme atma istersen bir göstereyim onu. Temizleme süresi de gördüğünüz gibi bir saat arkadaşlar. Bir saat boyunca etkisi sürüyor antidotun. Antidot kullanarak efektlerden kurtulabilirsiniz yani. Her neyse arkadaşlar, sıradaki item e, şu anda bir <laughs> Berat bana aldırdı. Ben bu item hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Berat biliyor yani. Berat size tanıtacak.
Ee, Evet abi. Mesela şimdi görebileceğiniz gibi aa, iki tane ayakkabım var görebileceğiniz gibi. Şu pantolonumu çıkarayım daha iyi görün.
Evet.
Şimdi mesela ben bu botu yani şu ayakkabıdan daha fazla seviyorum. Ama bu bana speed veriyor. Ama ben bunu giymek bir de speed almak istiyorum. Bu eşyayı kullanarak arkadaşlar mesela şöyle başlayalım.
Evet. Hangisini basacağız kanka?
Efendim?
Hangisini hangi tuşa basacağız? Ben insanlara da göstereyim onu da.
Şu an ben Testa Transmute'a basıyorsun.
Evet.
Sonra Air Robinsons'a basıyorsun. Air Robinsons. İlkini Air Robinsons yapacaksın. Diğerini diğeri yapacaksın.
Bir dakika.
Ama şu an test yapıyoruz yani. Bu beş yüz gem kullanıyor. Yani kısa süreliğine. Ama siz de bunu sınırsız da yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Biz videoyu göstermek için yapıyoruz.
Evet yaptım kanka. Tested this.
Aynen. Bak şu an mesela aa, şey. Aa, okey. Kaan bak mesela şeyin var.
Öldüm bro.
Öyle çalışmıyormuş.
Nasıl çalışıyormuş lan? Aa yok, şu an gayet hızlı gidiyorum galiba.
Dur bakayım. Aa aynen öyle çalışıyormuş.
Evet. Doğru.
A- aynen. Şu an speed oldum mesela ama e, yani bu. Ama speedy. Yani bak görüyor musun Nihat? Bununla hızlı gidiyorum.
Ben yanlış yaptım ama sen doğru yaptın galiba. Bir dakika.
Dur bakayım. Kanka yo, envanterindeki şeye giyeceksin. Sol üstte bir tane saatli olanı giyeceksin.
Hani nerede kanka?
Envanterinde ha, değiştirdiğin itemi giyeceksin. Air Robinson'sı iyi.
Evet. Bir dakika.
Tam.
Aa buldum buldum buldum. Aa evet. Oo. Aa.
Çok iyi değil mi?
Evet bayağı iyi kanka. Kaç dakika sürüyor bu?
İşte arkadaşlar bunu mesela bununla aa, böyle çakma Legendary bot falan da yapıyorlar. <laughs> Değişik bir olay yani.
Aynen. Oha bu bayağı iyiymiş. Bunu bilmeyen vardır bu arada Berat.
İşte oh my god.
Ya bunu herkes bilmiyor.
Artık biliyorlar.
Beyler şu an şu kullandığım item sayesinde hem yani lavanın üstünde daha fazla durabileceğim hem de yani daha hızlı koşabilirim yani.
Yo hayır.
Ya?
Yo. Lavanın üstünde ya sadece görüntülerini değiştiriyorsun kanka.
Aa.
Bir tanesini kalıyor. Aynen.
Okey, ben yanlış biliyormuşum. Okey. Sağ ol. Eyvallah. Evet, diğer şey maddeye geçelim o zaman. Diğer bir taktiğimiz ise şu. Ee, gördüğünüz gibi şu anda envanterim full. Ee, fakat trade yaparak ben yine envanterime eşya alabileceğim. Gel Berat yanıma. Bunu çok kişi biliyordur gerçi.
Geliyorum. Öldüm.
Evet, maymunu öldün galiba.
Kusura bakmayın.
Bana birkaç item ver.
Evet maymun öldüm de.
Birkaç item ver kardeşim.
Trade gel.
Geldim.
Arkadaşlar envanteriniz dolu olsa bile yani alabiliyorsun. An-
Salak, gel bir daha trade.
Dur. Envanteriniz dolu olsa bile yani dört tane eşya alabiliyorsunuz envanterinde. Mesela ben bunu veriyorum. Sonra bunu veriyorum.
Koy kanka.
<laughs> Bunu veriyorum.
İnşallah bunlar bende var galiba.
Bir de bunu veriyorum.
Tamam koy aynen. Bunlar yok. Ver kanka.
Aa, şimdi arkadaşlar bakın envanterin dolu olmasına rağmen verebileceğim. Oh my god. Oh my god. Mesela Growth Ticaret'ten D L aldınız ve envanteriniz dolu. Ama trade'den alabiliyorsunuz. Oh my god.
Gördüğünüz, gördüğünüz gibi envanterim büyüdü beyler. Ee, ve kapasitesi arttı yani. Böylelikle yine şeyden kullanabiliyorsunuz yani trade'den envanterinizi kullanabiliyorsunuz. Envanterinizi bedavaya büyütmüş oluyorsunuz yani anlayacağınız.
Oh my god.
Ama droplu itemleri alamıyorsunuz.
Oh my god.
Tabii. Evet arkadaşlar, bu maddemizde yani bu şeyimizde, e, konumuzda parkur oynayan arkadaşlara özel yani. Parkur oynayan kişiler için. Genellikle parkur seven kişiler için. Şöyle biliyorsunuz hani böyle wooden parkurlar var. Mesela o bak gördüğünüz gibi şu an öldüm mesela ben. E, Secret Passage yani bu tahtaya benzeyen yani wood'a benzeyen kapıdan olan.
Oh.
E, bu kapıları kolayca ayırt edebilmek için şöyle gördüğünüz gibi vire- <laughs> Bağırma lan.
Ow.
Wrench'e tıklıyorsunuz arkadaşlar ve wrench'te kolaylıkla gördüğünüz gibi mesela ben parkuru direkt geçtim. Nerede o kapıdan olduğunu anlayabildim yani.
Ow.
Mesela burada var, burada var, burada yok, burada var. Böylelikle kolayca parkur yapabilirsiniz yani.
Aynen. Bir de aa, yani bunun başka işe yarayabilen bir noktası da var arkadaşlar. Mesela biri drop game oynatıyor bu wooden bloklarda. Sizi böyle scamleyecek.
Aynen.
Aa, yani böyle bir şekilde bakabilirsiniz. Dikkatli olabilirsiniz. Yani bu sadece şeyde yaramıyor.
Çünkü
Wood'larda işe yaramıyor. Yani bir şey böyle kapı mı falan mı yoksa cidden blok mu öğrenmek için tek yapmanız gereken şey elinize wrench almak. Çok basit yani. Owner olmanıza falan gerek yok. Oh my god.
ve hani bu wrench sayesinde, e, pardon bu wrench sayesinde diyorum. Bu kapılar hani içinden geçilebilir olduğu için arkadaşlar kolayca scam yiyebilirsiniz. O yüzden dikkat, dikkatli olun yani bu tür konularda. Ee, okey, göstereceğim bir şey bu kadardı. Hadi diğerine geçelim. Evet arkadaşlar, son maddemize geldik. Son maddemize de Berat tanıtacak. Evet kardeşim, sendeyiz Berat.
Evet merhaba. Şimdi Growtopia Life Hack mi öğrenmek istiyorsunuz? Size çok güzel bir Growtopia Life Hack'im, Growtopia Hayat Hilem, Growtopia Hayat Cheat'im var. Şimdi mesela ben bu eşyayı koydum, tamam mı? Ama dedim ben yani salağım abi. Yani bunu çok kötü koydum. Aa, ve bu yirmi V L, ben bunu kırmak istemiyorum yani. Bunu arkadaşlar aa, spatula diye bir eşya var. Şöyle bir drop diyeyim, millet görsün.
Birazcık bakın arkadaşlar.
Aynen kanka.
Bunu alıyorsunuz arkadaşlar, tamam mı? Tıklıyorsunuz. Abi oh my god. Oh my god.
Bu bir kere kullanılmalık mı kanka?
Bu eşyayı kırmadan yerini değiştirdim. Yani bir kere kullanımlık ve ucuz bir eşya. Yani eğer yani kırmaktan daha iyidir bence. Özellikle couchlarda falan cidden çok işe yarıyor. Bazı pahalı couchlar falan var.
Aynen bu arada yer... Ba- Mesela ben sandalye aldım. Şurada sandalye vardı. Berat videoda bunda otururken <laughs> ters oturdu yani, bildiğim böyle bana karşı değildi. Şu tarafa karşıydı.
Aynen. Ters koymuş çünkü.
Aynen spatula <laughs> spatula ile da onu değiştirmiş olduk.
Fuck you salak.
Bunu da burada kırmayalım, böyle böyle kalsın.
Oo, donation box.
Ee, neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Donation.
Umarım eğlenmişsinizdir. Sizin de böyle... Sen hiç böyle para saçtın mı evlat ha? İyi ama.
Şu an donation box'larını şey alıyorum.
Ee, sizin de böyle envanterimdeki gibi D L'ye sahip olmak istiyorsanız açıklama kısmındaki linkten Grow Ticaret'ten Diamond Lock ve World Lock satın alabilirsiniz.
Grow Ticaret. Hashtag Grow Ticaret fark yazın arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyseniz.
D L ve V L, D L ve V L, abi senin yüzünden konuşamıyorum artık, geri zekalı. D L ve V L almak istiyorsanız açıklama kısmında link var.
Abi hayır hayır.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Mavi niyet yapacağım. Kaçma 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 kaçma.
Kend-, kendinize iyi bakın.
Kaçma kaçma.
Oğlum yürü git, seni paraya boyarım. Kendinize bakın, hoşça kalın. Bak, bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda arkamdaki wing otuz D L Giyaman. Gerçek zenginler. Fakat Berat'ın wingi beş V L beyler, bilginize duyurulur.
Hayır hayır, altmış vele altmış vele.
Neyse beyler, hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beyler değil beyler bayanlar. Boom.